Arkadaşlar hayırlı günler dilerim. Bugün konumuz uzman çavuşlar hakkında, uzman erbaşlar hakkında. Jandarma Genel Komutanlığı dün sitesinde, Pertem'de sonuçları açıkladı. Birçok kardeşlerimiz sevindi arkadaşlar. Sevinen kardeşlerimi tebrik ederim. Çünkü biz de bu haberi uzun zamandır bekliyorduk. Sizlere güzel bir haber vermek için gerçekten günlerce, hatta aylar oldu. 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay oldu yani arkadaşlar. Bu sonucu beklememiz bu kadar uzun sürdü. Jandarma Genel Komutanlığı dünler sonucu paylaştı. Birçok kardeşlerimiz sevindi. Sevinen kardeşlerimizin yanında yedekler de vardı. Yedeklerdeki kardeşlerimiz de üzüldü maalesef arkadaşlar. Ama bu kardeşlerimize bugün önemli açıklamalar yapacağım. Asil olanlar kesinlikle kazananlar arkadaşlar. Asil olan kardeşlerimizin artık sağlık raporuna ihtiyacı var. Tabi sağlık raporunu halletmesi lazım. Yedeklerdeki kardeşlerimiz hakkında biraz açıklama yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, asil olan uzman erbaşlar asil olarak giderler ama herkesin kazanacağı diye bir kaide yoktur. Yani asil olarak gider, elenir arkadaşlar. Hani her asil uzman erbaş olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bunun güvenlik soruşturması var. Ondan sonra eğitimi var. Ondan sonra sağlık raporu var. Sizin şimdi yapacağınız iş sağlık raporunu almak. Sağlık raporunu almanız için 11-12 bölümden geçiyorsunuz. Yani göz, kulak, dahiliye, genel cerrah, ultrasyon, kan, idrar, EKG, ultrasyon, birçok bölümden geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani her asil uzman erbaş olamaz. Olması için bunların belli şartları var. Sağlıktan geçmesi lazım. Şöyle düşünün, bir araba nasıl muayeneye giriyorsa asil olanlar da o şekilde muayeneye girecek. Bir bölümden geçemezseler elenecekler. Araya ne girecek? Yedekler girecek. Yedeklerin böyle bir şansı var. Yani Jandarma Genel Komutanlığı 5000 kişilik asili aldı. Yanında da yedekleri aldı. Ama her asil kazanmayacak. Bu kardeşim sağlıktan elenecek. Hani inşallah elenmez ama sağlıktan elenenler de olacak. Güvenlik soruşturmasından kaybedenler olacak. Eğitimde eğitim bırakanlar olacak. Bunlar olunca ne olacak? Araya devreler girecek. Araya yedekler girecek. Yedekler de bu şekilde sağlık raporunu alacak. Perteme gönderecek, bekleyecekler arkadaşlar. Yedeklerin de bir sayısı var. Mesela 0 ile 10 arası yedekler çok şanslı. Yani ilk 10'da olan yedekler çok şanslı. İlk 100'dekiler de şanslı ama ilk 10'da olan yedekler çok şanslı. Tabi bunun şeyi var, branşı var, alanı var. Mesela diyelim ki bir kardeşimiz berber. Berberden kaç tane alınacak? 100 tane alınacak. Bu kardeşim ilk 10 yedeklere girmiş. Yani bu asil olan berber kardeşimiz sağlıktan elenmiş.
Ne olacak? Hemen devreye yedekler girecek. Yedek olan kardeşim sağlık raporuna göndermiş olacak. Hemen gel kardeşim seni alıyoruz diyecekler. Elektrikçi kardeşim asilliği kazanmış, yani sağlık raporundan elenmiş. Ne olacak? Devreye yedekler girecek. Yani yedekler asillerin kaybetmesini bekleyecek arkadaşlar. Bunun açıklaması bu yani. Hani biliyorum zor bir durum ama sizlerin tek nedeni, tek bekleyeceğiniz neden asillerin kaybetmesini beklemeniz lazım arkadaşlar. Tabii ki her asil kazanmayacak. Yani binlerce kişi giriyor bu yola ama yolun yarısında sağlıktan elenenler var. Güvenlik soruşturmasından elenenler var. Eğitimi bırakanlar var. Eğitim bırakılır, elenirsin, gidersin, yedek gelir. Güvenlik soruşturmanda sıkıntı olur, gidersin, yedek gelir. Hastanede sıkıntı olur, gidersin, yedek gelir. Yani arkadaşlar yedek olan kardeşlerim üzülmesin. Bunların da bir şansı var. Yedeklerin de bir şansı var arkadaşlar. Beklemeye devam edin arkadaşlar. Sağlık raporunuzu gönderin. Beklemeye devam edin. Asil kardeşlerim şimdi sağlık raporlarını gönderecekler en kısa sürede. Bana kalırsa en kısa sürede göndersinler. Çünkü grup ayrımı olacak arkadaşlar. Çünkü eğitim birlikleri farklı yerlerde olacak. Gruplar halinde olunacak. Bunun için yedeklerdeki kardeşlerimiz de elini çabuk tutsun. Beklesinler. Yani umudunuzu, ümidinizi, hayallerinizi yitirmeyin arkadaşlar. Ne olursa olsun her şeyde bir hayır vardır. Yedek olan kardeşim beklemeye devam et. Senin de rızkın varsa Rabbim sana bu mesleği nasip edecektir. Her şeyde bir hayır vardır. Onun için yedek kardeşlerimiz beklesin. İlk 10'daki yedekler, ilk 50'deki yedekler çok şanslılar arkadaşlar. Onun için umarım hayallerinize kavuşursunuz arkadaşlar. Yedeklerdeki kardeşlerimiz üzülmesin kesinlikle. Asil olan kardeşlerime de tebrik ederim. Onların artık hani sadece sağlık raporu kaldı. Ondan sonra eğitimi bekleyecek. Yedek kardeşlerimiz de çağrılmayı bekleyecekler. Gidenin yeri doldurulur. Bu her zaman her yerde geçerlidir arkadaşlar. Sadece uzmanlıkta değil, yani şey gibi düşünün, fabrika düşünün, iş yeri düşünün. Gidenin yerini hemen doldururlar. Siz de bekleyin, kendinizi salıvermeyin arkadaşlar. Çünkü Jandarma Genel Komutanlığı için özel personellersiniz. Kendinizi hiçbir zaman bırakmayın. Ben inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten yedeklerdeki kardeşlerimizi de Jandarma Genel Komutanlığı Allah'ın izniyle alacaktır. Bana bu sürece kadar emek veren tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Asil olan kardeşlerime de ayrıca tebrik ederim. Umarım hedeflerini gerçekleştirirler. Sağlık raporlarını sağ salim alırlar. Güvenlik soruşturmaları başarılı bir şekilde gerçekleşir. Eğitimlere de giderler. Eğitimler zaten 3,5 ay falan sürüyor arkadaşlar. Onu da bitirdiğiniz zaman Allah size güzel görevler nasip etsin. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana bir nebze de olsa destek olmak isterseniz hemen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum kardeşlerim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.